Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iyi pizza güzel pizza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben biraz oynadım, yani bayağı oynadım çünkü zarardaydık biraz arkadaşlar. Bundan sonra Scary Teacher ve daha bir sürü oyunlar buldum. Sadece pizza oyunu gelmeyecek yani. Onları da oynayacağız. Pizza haberlerinden sıcak geliş ama okuyamadım ki. Bugün haber yok diyecekti bence arkadaşlar. Hep öyle oluyor çünkü. Musulayalım. İki pizza istiyorum. Şeyli olsun. Şu mor salatalıktan. Ayrıca çok pizza olsun sevinirim. Patlıcandan istiyor. Tamam, güzel. Patlıcanlı pizza sana verebilirim. İnşallah bitmez ya. Dağınık yaptım biraz. yüz otuz dokuz liramız var ve fırının da tamire ihtiyacı var. yedi liraya bir şey yapalım, yağlayalım. Sonra fırını tamir edeceğiz. E, iki pizza demişti. İki pizza demişti. Unuttum iki pizza dediğini. Zaten canlı derslerden bayağı <laughs> yoruldum. Dağınık diye bana şey yapmazsın inşallah burada yani. Pizza pizza dediğim patlıcanlı pizza yani. Değil mi? Bunu tahmin etmiştim. İki pizza, ikisi de sosisli. Tamam. Sen sosisli pizza istiyorsun. Tabii ki de. Pek fazla oynamıyordum iyi, iyi pizza güzel pizza pizza oyununu ama böyle bu aralar sevmeye başladım. Evet. Buna yeter. Şimdi buna da koyalım. Bakın beyefendi, size bol malzemos yaptım. Yani çok bol malzemos gözükmüyor. Ama bayağı para harcadım. Evet, keselim. Böyle bir kesiş şekli de yok yani. Güzel. Hadi bakalım. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. <laughs> Diyecek. Evet. Kardeşim sucuktan nefret eder, bir sucuklu lütfen. Kardeş sucuktan nefret ediyor ve benden sucuklu pizza istiyor. Yani. Kardeşinin sucuklu pizzadan nefret ettiği bilgisini bana niye verdi onu anlayamadım.
Oldu bence. Evet, fırınlayalım bakalım. Eğer beş yüz liraya ulaş, ulaşırsam seri fırını alacağım. Hızlı pişirsin yemekleri. Pizzalar yani. Sen bir sanatçısın. Hayır bir mimar, hayır bir ressam, hayır bir mimar, hamur sosu, peynir mimarı. Teşekkür ederim. Elinizde hiç pizzama koyabileceğim zeytinler var mı? Üzgünüm. Sıkıntı yok. Umarım yakında zeytin gelir. Zeytin alıyoruz belki. Patlıcanın üstüne peynir koyup pişirdiklerini biliyorum. Tersi nasıl olur ki acaba? Ekstra çıtır. Tamam. Sen patlıcanlı pizza istiyorsun. Tamam. Buna da dağınık demezsin inşallah. Yağlayıcı bitiyor. Ne yapacağım ben? Neyse, evet pişti. Buyurunuz. Eh, fena görünmüyor. Şu yeni malzemesi o kadar çok duydum ki meraktan çatlayacağım. De kalbi kadar kara olsun. Patlıcanlı pizza istiyor ama kara olsun dediği herhalde iki kere fırından geçir demek istedi. Bitiyor yağlayıcı, olamaz. Hemen fırını tamir etmeliyiz ya. Buradan fırından geçelim. Yağlayıcı bitmeden ama bitiyor. Bitti. Evet, yağlayıcı bitti. Buyurun. Oh, bayağı iyi dedi. Teşekkür ederim. Hiç zeytin göremedim. Pizzaya zeytin koyuyor. Hayır, üzgünüm, zeytinim de yok. Zeytinim de yok, özür dilerim. Bana bir sossuz sosis. Tamam. Sossuz bir sosisli pizza. Güzel seçim, evet. Fırını bir kez daha yağlama şansım yok. Basıyorum, olmuyor çünkü. Mecbur.
Telefondan geçir dememiş. Hadi bakalım. İyi iş dedi. Güzel. Bahşiş kutumun dolmasını bekliyorum. Bir sucuklu lütfen, süt ürünü olmasın. Peynirsiz bir sucuklu pizza hemen geliyor. Ben e, sizden video çekmeden e, yükseltmeye çalıştığım zaman, oynadığım zaman yani oyunu hep bana şey diyorlardı. Alisante'nin pizzasından daha iyi diyorlardı. Alisante şey bizim karşımızdaki düşman rakip pizzacı, pizzacı. Onun pizzasından daha iyi pizzalar yapıyoruz. Direkt. Evet. Buyurun. Bu pizza benim gül goncam. Selam, iki sucuklu cuklu istiyorum. İki kere fırından geçir. Bence ben bunları biliyorum zaten. Cuklu diyorlar, sucuklu pizza istiyorlar yani hep böyle. İki tane sucuklu hemen geliyor. Evet. Daha fırını yağlayamıyorum ya. Neyse zaten kapatıyoruz dokuz olunca arkadaşlar. İki kere fırından geçiremem ama. Kusura bakma. Çok şey olacak, gideceksin yani. Evet, güzel. Buyurun. Teşekkürler. Ben de teşekkür ederim. Evet. Kedili tabelam çok güzel oldu bu arada. Bir dakika. Reklam girmişti. Neyse evet. Kazanç başla. Evet. Tamam, şimdi benden sürekli mantar falan istiyorum. Ama ben ilk önce fırının tamiratını yapacağım. Onun dışında mantar ya da zeytin almayı düşünüyorum ama mantar alacağım arkadaşlar. doksan altı liram kaldı zaten. Dekorasyonlardan yetmiş beş altını var. Şu para, kağıt parayı harcamak istemiyorum. yetmiş beş altına bakalım bakalım. Poster almak istiyorum şu Pizza Cat posterinden, çok güzel gözüktü gözüme. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla iyi pizza güzel pizza oyunu istiyorsanız kanalıma abone olup ya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.